Şu uzay aracında biz de olsaydık ne güzel olurdu değil mi ama?
Dünyaya en yukarıdan bakabilirdik.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bakın burada ne yazıyor?
Amsoy mu? Ne la, ne diyor oğlum, pipi mi diyor?
Masa mı? on iki.
Senin kafanı sikeyim.
NASA.
Masa mı? on iki. NASA. Masa mı? on iki.
NASA.
Masa mı? on iki.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
NASA o Hayri abi. Dünle ayda seyahat ve araştırma.
Vay canına!
Evet.
Ee, Astronot olabilmemiz için bu testleri geçmemiz şart arkadaşlar.
Ne la, ne diyor oğlum, pipi mi?
Bunlar basit işler benim için.
Öyle deme Hayricim. Merkür'e ya da Venüs'e gidersek sıcaklık. Oho!
Hı? Hı.
Ha?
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 Hı? Uzaylı.
Ha?
Uzaylı.
Yeter ulan yeter! Yeter!